Merhaba sevgili yaylar. Banka ve kredi işlemleriyle ilgili karar süreçlerinde tek başınıza olmak istemeyebilir ve bazı görüşmeler yaparak öğütler alabilirsiniz. Uzmanlar size birkaç seçenek sunabilir. Bir süredir görmediğiniz arkadaşlarınızla karşılaşmanız ve keyifli sohbetler yapmanız mümkün. Bugün 23 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Sabah 7.26'da Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Duygusal güvenlik ihtiyacımız artarken ailemiz, evimiz, vatanımız, sevdiklerimiz ön planda olabilir. Geçmişle ilgili konuların ve anıların daha fazla etkisinde kalabiliriz. Günün ilk saatlerinde Boğa burcunda ilerleyen Merkür, Mars'la birleşecek. Hızlı düşünebilir, dürtüsel tepkiler verebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde sert ve kırıcı kelimeler kullanmamız mümkün. İlişkilerimizde dikkatli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz